والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول الله مدد يا أصحاب رسول الله مدد يا مشاهد دستور الله إن شاء الله فأزل حسن شاء محمد الحقاني هذا مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع الشيطان عليه ما يستحق دلر إنسان نار قاندر ما كتن يأتي Allah mühlet vermiş kendisine kıyamete kadar insanları karındırsın diye ben kanmam demeyeceksin kanabilirsin Allah muhafaza etsin Allah muhafaza ettikten sonra olur ben okumuşum akıllıyım de çoğu insan e, kendi kafasına göre bir şeyler yapmaya uğraşır bu dini beğenmez İslamı beğenmez İslamda kılarda bu böyle değildir biz daha düzeltelim çok eski oldu diye çok yapanlar bazı insanlar var onlar baştakılar esas kandıran şeytanlardır çünkü Ondan sonra gelenler bu fikir güzel diye nefslerine uyar diye onu beğenip onun peşinden giderler. Ama esas olan kandıran şeytandır. Şeytan kandırıp da insanları iyiye değil daha Kötüye götürsün de kandırıyor sizi daha iyi bu eski oldu İstediğinizi yapamıyorsunuz sizi daha iyi iyi bir din yapayım diye çok insanları kandırdı. Ta Adem aleyhisselamdan hatta Adem aleyhisselam bile kandırdı o kadar kan şey ki. İnsan e, Allah Azze ve Celle'nin emri olduğu halde ve koca Adem Aleyhisselam'ı kandırdı. Bu yerseniz e, size iyi e, olacak, hiç ölmeyeceksiniz diye kandırıp o şeyden yedirdi. Halbuki Allah'ın Azze ve Celle'nin emri var. O halde kandırıldığımızda insanları kandırabiliyor rahat. Bu kandanların peşinden gitmemek lazım. Bizim yolumuz belli Peygamber Efendimiz sellem'in gösterdiği her şey belli onun dışına çıkmak, onun tersini yapmak insana iyilik değil de zarar getirir getirir kötülük getirir. Sonu da hayır olmaz. Helak olur insan. Helak dünyada olabilir. E, malum mümkün parası filan var, helak, e, ben yaşıyorum diye o yaşamak değil. O şey gibidir, rüya gibi geçip gider. Esas ondan sonra e, o, o helak o vakit olur. Yani onu bir rüya gibi. Sabah kalkmışsın, geceleyin bir hayal rüyalar gördün. Sabah güzel rüyalar, ondan sonra sabah yine aynı yerdesin, hiçbir şey yok. Ee, bu ya, sabah kalkıp da rahat kalksan iyi, kalkıp da bakarsın kötüsün, o vakit bu hayat da aynı şekilde. Hayat rüyadır, hakikat ahirettir, ahiret için çalışın. Kimse sizi kandırmasın. Bu Müslümanlar iyi değil, bunlar daha iyilerini daha iyisini yapacağız diye adamda da öldürüyorlar. Adamlarını da dinden çıkarıyorlar. Her türlü şey yapıyor bu şeytan. Allah muhafaza etsin. Allah, her zamanda yaşıyoruz. Bize iman قوه الايمان ونفسه ان شاء الله ومن الله التوفيق الفاتحه